Karmobil'den herkese saygılar, sevgiler. Bugün 17 Kasım 2024 Pazar. Her pazar olduğu gibi pazar da Adana Araba Pazarı'ndayız. Bugün hava yağışlı. Yağışlı olmasına rağmen sabahın erken saatleri, henüz 9 civarı saat. Normalde bu havalarda pazar bu kadar kalabalık olmazdı. Ayrıca hava yağmurluyken de pazar çok kalabalık olmazdı. Evvelki hafta kadar kalabalık değil ama şartlar göz önünde bulundurulduğu zaman pazarın erken saat ve yağışlı olmasına rağmen kalabalık olduğunu söyleyebilirim. Şimdi çekmemi istediğiniz modelleri lütfen yoruma yazın. Buldukça, denk geldikçe, özellikle i20 isteyen bir arkadaşımız vardı. Onun için bunu çekeceğim. Çekip sizler için yorumlarım arkadaşlar. Şimdi pazarda bu hafta hangi modeller var? Fiyatlar nasıl? Hadi gelin birlikte bakalım. Karşılaştırmak için. Bursa plakalı E140 kasa Corolla. Corolla'larda hep bunu söylüyorum. Bu kasayla ilgili. Günümüzde ortalama 500 bin civarında alınabilecek ideal aile arabalarından biri bana göre. Bunun bilgileri tabii hani 500 bin lira diyorum, ben ortalama bir değer diyorum. Buna mesela 635 bin lira, 655 bin lira hatta fiyat yazılmış. Muhtemelen boyasız ve 250 bin kilometrede 2013 model yazılmış ama 2013 model şöyle 2012 üretimi 2013 modeldir diye tahmin ediyorum. Ford Escort 150 bin lira fiyat yazılmış, 94 model. Hani 1.6'sıdır diye tahmin ediyorum. Kasası hiç fena değil. Şu ön panjur kaporta renginde olsaydı biraz daha iyi olabilirdi. Durum ve detay çok paylaşılmamış ama genel olarak dediğim gibi fena durmuyor. İç döşemeleri de dışarıdan göründüğü kadarıyla fena değil. Arka cam filmi biraz yıpranmış durumda. Serinin en sevileni Golf 7. Tamponlarında ufak tefek çizikler gördüm. Tampon biraz ve kaput çizgisine böyle dikkatli bakılması gerekiyor. Ama genel olarak hani Golf hep söylüyorum güzel arabadır. Bunun da çizgileri fena değil. 910 bin lira fiyat yazılmış. Otomatik şanzıman Golf 7.5 2017 model. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Şöyle şu açıdan da baktığımda Golf böyle. Auris epeydir çekmiyordum. Umarım etiketi vardır. İzmir plakalı. 2011 sonrası, çünkü onların aynalarında böyle sinyal eklenmişti diye aklımda kalmış. Araba 2012 model, 191 bin kilometrede 595 bin lira yazılmış. Manuel şanzıman 1.4 dizeli arkadaşlar. Bir de Comfort Extra donanımı. Donanım olarak oldukça iyidir. Anahtarsız giriş çalıştırma bunlarda opsiyon. Hepsinde olmayabiliyor ama donanımı döneminin yeterli olan otomobillerinden birisi. Yumurta kasanın rengi birçoğuna göre itici gelebilir ama fiyatı 180 bin lira, 1.5 klimalısı üstelik. Genellikle yumurta kasa ikinci elde bu bütçelerde böyle aranılan otomobillerden biri. Bu yüzden 200 bin liranın altına bulmak pek mümkün olmayabiliyor. Hoş burada 190 bin lira yazılmış ama satıcısı en son 190 bin liraya vereceğini söyledi. LPG'si, tüp kazanı yeni, muayenesi yeni, dört lastiği yeni ve kliması aktifmiş arkadaşlar. Şöyle şuradan da çekeyim. Yağmur hızını iyice arttırdı. Burada bir tane lacivert, orada da açık mavi C3 var. Üstelik ikisi de uzaktan gördüğüm kadarıyla cam tavanlı. Şimdi C3'ü yaklaşık bir yıl, 1,5 yıl kullandığım bir otomobil. Genel olarak memnun kaldığım bir otomobil. 200 bin kilometre civarında dizellerinde enjektör sorunuyla karşılaşabilirsiniz. Bunda günümüzde maliyeti yaklaşık olarak 20 bin lira civarındadır diye tahmin ediyorum. Bu arabaya 269 bin lira fiyat yazılmış. 2004 model cam tavanlısı. Telefon bilgisi paylaşılmamış. Diğerinde etiket var mı? Hemen bakmaya gidelim. Ve şunu da söyleyeyim. Mesela direksiyon sertliği, korna sertliği beni çok rahatsız ediyordu. Onun dışında keyifli bir otomobildi. Bu da açık renklisi ama bunda etiket bilgisi, fiyat bilgisi maalesef paylaşılmamış. Dacia Logan'a kocaman yazı yazılmış. 2007 model 1.5 dizel, 90'lık olan versiyonu. Motoru sıfırmış, taksi çıkması değilmiş, 6 parça boyası varmış, hasar kaydı yokmuş. Çok temiz, masrafsız olduğu yazıyor. Ondan sonra tavanında, bagajında boya yokmuş. Klima, ABS, hava yastığı ve şok fiyat denilmiş 217.500 lira. İletişim bilgisi zaten kocaman yazılmış. Şimdi Dacia'ların geneliyle özellikle eski 2010 öncesi modelleriyle ilgili şunu söyleyebilirim. Şimdi Dacia Renault'un çatısı altında olduğu için sizlerin parça temininde ve parça fiyatlarında rahat edebileceğinizi düşünebilirsiniz. Tabii emsalleriyle karşılaştıracak olursak şimdi Dacia'lardaki parça temini tahmin ettiğiniz gibi kolay değil ve parça fiyatları, yedek parça fiyatları Renault'dan daha pahalı. Dacia alacak bir kişinin bence bunu net bir şekilde bilmesi gerekir. Clio 3'ün station wagonu da diyebiliriz Sport Tuner için. Bu araba 2012 model. 1.5 dizel ekstrem donanım, orijinal boyasız hatasızmış. 293 bin kilometrede ve 445 bin lira fiyat yazılmış. Allah var, pırıl pırıl duruyor ama hani 445 bin liraya belki böyle bütçeyi biraz daha arttırabilirseniz Clio 3'lerden, Clio 4'lerden bulma imkanınız olabilir. Bence o biraz daha iyi alternatif olabilir. İkinci elde hep şöyle bir şey var. Otomobil boyasız olduğu zaman fiyatına en az bir %20 koyuyor. Şimdi bu haftanın pazarı ile ilgili şunları söyleyebilirim. Uzunca bir dönemdir hava yağışlıyken pazarı bu kadar kalabalık görmemiştim ve genellikle yağışlı havalarda biraz daha ciddi alıcılar pazara gelir. Şimdi benim gibi gezmeye keyfi gelenler yağışlı havaları çok tercih etmeyebiliyor. Piyasanın geneline baktığım zaman da piyasanın canlı olduğunu hem noterlerden hem pazardan hem işte istatistiklerden, TÜİK'in verilerinden falan söyleyebilirim. Şimdi Aralık yıl sonu dönemi otomobil piyasasının hareketlenmeye başladığı bir dönem. Burada otomobil sahipleri, özellikle birikimleri olanlar otomobilini değiştirmek için sıfırlara bir gidiyorlar. Fakat Bu benim de bir aslında daha fazlasını bekliyordum ben 0 kilometre otomobillerde. 0 kilometre otomobiller ikinci eli böyle çok şiddetli bir şekilde etkileyecek kadar indirim yapmadı. Elbette işte Renault'da indirim var. Volkswagen, Renault'da 100 bin lira civarında, Megane'larda falan indirim yapıyorlar. Meslek gruplarına indirim çıkartmışlar. Onun dışında Volkswagen grubunda bu Taigo'larda, T-Roc'larda, T-Cross'larda falan 400 bin lira indirim yapıyorlar. Golf'ün yeni 1.5 116 beygirlik yeni bir manuel modeli gelmiş. 1.2 milyon civarında satıyorlar. Genel olarak indirim yapmayan bayiler, Honda'da bir indirim göremedim. Bununla ilgili bir video yapacağım ama piyasada beklenildiği gibi ya da bizim düşündüğümüz gibi sıfırlarda büyük bir indirim olmadı. Bundan dolayı ikinci el fiyatlarında da gözle görülür bariz düşüşler yaşanmadı. Sadece işte fırsatı yakalayan veya bu işi çok uğraşmak istemeyenler otomobillerini biraz ucuza verebiliyor. Bir de piyasada şöyle bir BYD beklentisi vardı. Ben bunu daha önce de söyledim. Şimdi BYD'nin Türkiye pazarına girip Türkiye pazarı dahil Avrupa pazarını da alt üst etmesine kimse müsaade etmez arkadaşlar. Böyle bir gerçek var. Nitekim de böyle oldu. Hani BYD, şimdi ben geçtiğimiz gün Ceyhan'a gitmiştim. Ceyhan'da bir abiyle konuşuyoruz. Orada bunu hani YouTube'da videolardan izlemiş. YouTube'da şey diyorlar ya böyle 700 bin liraya sıfır işte elektrikli araba gelecek, 1 milyon liraya DSU satılacak, Çinliler geliyor, akın ediyor. Şimdi satan abi diyor ki oradaki abi diyor ki ya diyor işte ben BYD alacağım. İyi dedim, BYD iyi bir tercih yani. 700 bin liraya dedi araba gelecekmiş. O an dedim ki abiye, abi dedim bak böyle bir şey mümkün değil. Bana şöyle karşılık verdi. Ya sen bilmiyorsun, anlamıyorsun falan gibisinden bir karşılık verdi ama genel olarak insanların buna inanıyor olmasını ben çok doğru bulmuyorum. Bu durum otomobil piyasasını alt üst edecek şekilde etkileyemez. Yani BYD otomobil piyasasını. Belki BYD'nin fiyatları buna yeterlidir yapılan teşviklerle falan. Ama buna ne Avrupa devletleri müsaade eder ne de Türkiye devleti müsaade eder. Çünkü siz kendi malınızı direkt zarar vermiş oluyorsunuz. Örneğin TOGG'a ya da Avrupalı markaların kendisine. Bununla birlikte otomobilde bir ek gümrük vergisi söz konusu oldu. Şimdi Kanada, Çin, Çin değil, Kanada, Japonya, ondan sonra Güney Afrika, bir ülke daha vardı. Onlardan gelen gümrük vergisi %10 olarak arttırıldı. Daha doğrusu %10'dan %20'ye çıktı. Bu da önümüzdeki dönemlerde sıfır otomobillerin, o ülkelerden gelen sıfır otomobillerinin fiyatlarını etkileyecektir. Fakat satıcılar da uyanık olduğu için örneğin Güney Afrika Cumhuriyeti'nde işte Ford'un fabrikası var, Renault'un fabrikası var. Onlar oradan üretilen modelleri Türkiye'ye getirmek yerine işte Avrupa Birliği ülkelerinde üretilen modelleri getirecekten bu vergi yükselmesinden kendilerini koruyacaktır, kurtaracaktır diye tahmin ediyorum. Bu çok önemli bir ayrıntı değil ama genel olarak devletin politikalarına bakıldığı zaman Vergilerde olması gereken bir ÖTV matrah güncellemesi aradan 2 yıldan fazla zaman geçmiş olmasına rağmen yapılmadı ve yapılmayacak gibi duruyor. Özellikle elektrikli otomobillerde önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki aylarda diyeyim 2025 yılı içerisinde ben şey bekliyorum. TOGG'u hariç tutacak şekilde bir vergi artırımı bekliyorum ki elektrikli otomobiller yaygınlaştıkça bu vergi artırılacaktır. Genel olarak hani pazar videosunun kitlesine hitap edecek fiyat alternatifleri ya da hani fiyat beklentileri üzerine konuşacak olursam şunları söyleyebilirim. Ben fiyatlarda artık bir düşüş beklemiyorum. Aksine enflasyona paralel olarak enflasyon kadar olmasa da fiyat yükselişleri söz konusu olabilir. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi genç otomobiller, 2020 model üzeri olan otomobillerde önümüzdeki ay ve bu ay hani değiştirme avantajı, işte bayi kampanyalarından dolayı belki bazı modellerde fiyat düşüşü söz konusu olabilir. Onun dışındakiler sabit seyredip biraz daha yukarı yönlü seyredecektir. Fakat genel olarak piyasaya bakıldığında eski olan otomobiller, özellikle 2020'nin 2000 modelin altında olan 20-25 yaşını geçmiş olan otomobillerde değer kaybının artarak devam edebileceğini düşünüyorum. Bunun nedeni de şu. Şimdi eskiden bir otomobile komple boya yaptıracağınız zaman ya da bir motor yaptıracağınız zaman, örnek veriyorum 30 bin liralık bir arabanız vardı. Buna 3 bin liraya 4 bin liraya komple motor yaptırabiliyordunuz ya da herhangi bir otomobile. Ya da aynı şekilde siz komple boyatabiliyordunuz ya da arabanın, yani 30 bin liralık bir arabanın 5 bin liraya tüm eksiğini giderip kompleden yenileyebiliyordunuz. Şimdi <coughs> bir motor yapma maliyeti sıradan bir yerli otomobil için bile olsa, örnek veriyorum işte piyasada satılan böyle 200 bin lira bandında Fiat Albea olsun, yumurta kasa Accent olsun, bu gibi otomobillerde bile 50-60 bin lira tutuyor. Bir de kaportaya soktuğunuz zaman bir o kadar da ona veriyorsunuz. Yani otomobilin yarısından fazla para gidiyor. Ayrıca bunların arızalarıyla her usta uğraşmak istemiyor. Çünkü geçen bir tane Opel Omega vardı. Adana'da satılıyor. 115 bin lira ve arabanın söylenenlere göre bir şey yoktu. Ben almaya niyetlendim. İlk önce Opel Omega alırken şöyle bir şey vardı. Vardır yani genel olarak. İlk önce tamirciyle git konuş. Dedim ki bir tane Opel Omega var. Opel Omega'da bir şey yok diyorlar ama en kötü ihtimal üst kapak yapılacak. Belki motor da yapılabilir. Yapar mısın? Yaparsan kaç lira yaparsın? Usta çok yetenekli, vasıflı bir usta olmasına rağmen dedi ki ben dedi Omega ile uğraşamam dedi. Dedim niye? Hani samimiyetimiz de var. Dedim niye? Ya dedi ayar tutması zor, işi uzun. Ayrıca dedi örnek veriyorum ben senden 40-50 bin lira para alacağım toplamda dedi. Bunu dedi ayıracağım vakti dedi ben daha farklı arabada aynı sürede 2-3 araba yaparım ve her birinden 50'şer 60 bin lira para alırım dedi. Şimdi usta da kendisine göre haklı. Bundan dolayı bu tarz otomobillerin değeri, fiyatı önümüzdeki dönemlerde daha da düşecektir diye düşünüyorum. Ama hani Şahin'de, Renault 9'da piyasanın düşeceğini açıkçası çok sanmıyorum. Çünkü onlar piyasa modeli. Herkes tamirat yapıyor. Böyle bir durum var. Bir de <coughs> affedersiniz. Bir de piyasada şuna değinmek istiyorum. Şimdi özellikle krediyle otomobil alacaklarda geçen hafta bunu söylemiştim. Şimdi taşıt kredilerinde vade oluyor 36 aya kadar. Bireysel ihtiyaç kredilerinde olmuyor. Fakat birçok bankada taşıt teminatlı ihtiyaç kredilerini 36 ay vadeye kadar kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Diğer taraftan böyle bayilerde veya kurumsal ikinci el satıcılarında, özellikle bayilerde benim gördüğüm şöyle bir şey var. Diyorlar ki 200 bin lira sıfır faiz 12 ay vade diyorlar. Fakat buradaki durum şu, aslında o oradan zarar ettikleri faiz kaybını otomobile ekliyorlar. Birçok Hyundai'da gördüm. Örneğin işte Bayon'un bir modeli vardı. Paketi aklımda değil. 1 milyon 400 bin lira civarında. 1 milyon 380 bin lira daha doğrusu liste fiyatı. 1 milyon 380 bin liralık olan otomobili siz sıfır faizli krediyle alırsanız 1 milyon 340 bin liraya sayıyorlar. Ama getirip nakit aldığınız zaman 1 milyon 240 bin liraya ya da 1 milyon 250 bin liraya sayıyorlar. Böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. O yüzden sıfır otomobil alacakların böyle kredi şeylerine çok kanmamasını tavsiye ederim. Yani hesabını yaparken elbette ihtiyacı varken kredi çekebilir ama kredinin maliyetini de ödeyeceğini bilmesi gerekir. Bunu her bayide gördüm arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Kanallara abone olursanız çok memnun olurum. Bu hafta aslında bu kadar yağmur yağmasaydı drone ile bir yüz çekim yaparaktan bunları anlatmayı planlıyordum. Umarım haftaya hava biraz güzel olur. Biz de sağlıklı bir çekim yapabiliriz. Herkese saygılar, sevgiler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.